Elifçe Tarifler'den merhabalar. Bugün sizlere nefis bir kış sebzesi olan kerevizden zeytinyağlısını yapacağım. Bunun için iki adet kerevizim var. Dış yapraklarını temizledim, yıkadım. iki adet portakalım var. iki adet havuç, bir büyük soğan, zeytinyağım, tuz, şeker ve karabiber. Önce soğanlarımı doğruyorum. Evet, havuçlarını da bu şekilde doğruyorum. Evet, kerevizlerimizi de dikkatli bir şekilde, kabuğu sert olduğu için elimize dikkat edersek bu şekilde de yapabiliriz veya ben şu şekilde de yapıyorum. Evet, kerevizlerimi soydum. Soyduktan sonra tekrar yıkadım. Şöyle önce ikiye böldüm. Sonra bu şekilde tekrar bölüyorum. Tabii sert olduğu için biraz bunun kesimi zor oluyor. İstediğiniz şekillerde. Ben şu şekilde yapıyorum. Bir de bunları doğradıktan sonra cam kabıma alıyorum. O da doğrama sürecinde kararmasın diye üzerine limon sıkıyorum. Yani diğerlerini doğrayıncaya kadar, soğanını kavuruncaya kadar kararmaması için bu işlemi yapmamız gerek. Doğrama işlemimiz bitti. Şimdi tencereme şöyle bakın, yarım çay bardağı dolusu sızma zeytinyağımı döküyorum. Sonra soğanlarımı ilave ediyorum.
Tuzunu ilave edip şöyle hafif rengi pembeleşmeyecek, hafif sararıp yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Yani bir iki üç dakika. Şimdi havuçlarımı ilave ediyorum. Havuçlarımı da şöyle hafif çeviriyorum. Sonra limon sıktığım kerevizlerimi ilave ediyorum. Limon suyunu da şöyle çekirdekleri gelmesin. Onu da katıyorum. Sonra bir çay kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum. İki portakaldan bir su bardağı portakal suyu çıktı. Onu da katıyorum. Bir çay bardağı da kaynar suyunu katıyorum. Sonra şöyle yerleştiriyorum tencereme. Güzelce. Kapağını kapatacağım. Önce harlı, sonra kısık ateşte güzelce yumuşayıncaya kadar bir saate yakın pişireceğim. Aslında ben size küçük kerevizler bulabilseydim ortadan ikiye bölüp içlerini oyarak doldurarak yapacaktım. Bu seferlik böyle, inşallah başka zamanda o tarifi gösteririm. Bakın kaynamaya başladı. Şimdi ocağımı kısacağım. Çok kısıkta bir saate yakın pişecek. Bir de kerevizin yeşil yapraklarından atmamıştım. Sirkeli suda beklettim, güzel yıkadım. Şöyle bir iki parçaya böldüm. Onları da üzerine atıyorum. Hem aroması geçsin hem görüntü olarak çok güzel oluyor. Kapağını da kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Bakın kerevizimiz pişti. Şöyle bir yarım saat dinlendi. O kadar güzel oldu. Şöyle eğip göstereyim. Suyu, kıvamı, rengi. Şimdi servis tabağına alacağım. Zeytinyağlı kerevizimiz harika oldu. Servis tabağına aldım. Şöyle üzerine hafif karabiber serpiyorum. Biliyorsunuz zeytinyağlarda çok yakışıyor karabiber. Bir de ben yakıştırıyorum. Çok hoş oluyor. Şöyle üzerlerine hafif Kıyılmış dereotu serpiyorum. Harika bir görüntüsü oluyor. En son olarak içine yeterli koydum ama şöyle zeytinyağlı yemeğin olmazsa olmazı sızma yağından şöyle üzerine gezdiriyorum. Evet, harika oldu. Deneyecek herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız sevinirim. Sağlıcakla, afiyetle kalın.